Merhaba canlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte cümlede eylem ve zaman konusuyla ilgili genel değerlendirme testi yapmak istedim. Zaman kaybetmeden etkinliğimize geçelim isterseniz. Birinci soruyu okuyorum. Dedem bahçedeki çiçekleri suluyor. Şimdi eylem dediğimiz zaman çocuklar, eylem cümlede iş, oluş, hareket bildiren kelimeydi. Yani işi hangi kelime yapıyor? Suluyor değil mi çocuklar? Suluyor. Eylemimiz suluyor. Peki zaman dersek, yani ne zaman suluyor? Dün suluyor, yarın suluyor, ikisi de olmuyor. Ama şimdi suluyor dediğimiz zaman oluyor değil mi çocuklar? Dolayısıyla biz buna şimdiki zaman diyoruz canlarım. Zaten yor eki gördüğümüzde önceki videolarda da anlatmıştım. Şimdiki zaman oluyor. Diğer etkinliğimize geçiyorum. Yalnız çocuklar isterseniz mesela cümleyi okuduğumda siz önce eylemi ve zamanı kendiniz bulun. Ardından videoyu açın. Benim çözümümü yaptıktan sonra doğru yanlış kontrolünüzü yaparsınız. Böyle daha verimli olacağını düşünüyorum. İkinci etkinliğe devam ediyorum. Çiçekleri öğretmeni için topladı. İşi yapan sözcük hangisi? Toplamak değil mi çocuklar? Toplamak, topladı. Dolayısıyla topladı burada eylemdir. Evet, topladı. Peki ne zaman topladı? Yarın topladı desem olur mu çocuklar? Yarın topladı, yani gelecek zaman. Olmuyor değil mi? Peki şimdi olması için, şimdiki zaman olması için topluyor olması gerekir değil mi canlarım? O da yok. Topladı. Ne zaman topladı? Az önce topladı veya dün topladı. Yani iş bitmiş çocuklar, gitmiş o çiçeği yerden koparmış ve toplamış. İş bitmiş. Dolayısıyla geçmiş zaman. Üçüncü etkinliğime geçiyorum canlarım. Yazın yüzme kursuna gidecek. Şimdi burada işi yapan sözcük gitmek. Yani gidecek. Eylemimiz gidecek. Tamam. Peki zamanı nedir? Hatırlarsanız geçmiş zaman vardı. Şimdiki zaman vardı. Bir de gelecek zaman vardı. Ne diyor? Yazın yüzme kursuna gidecek. Yani yaz mevsiminde gidecek. Yani daha yaz mevsimi olmamış anladığımız kadarıyla. Olduğunda gidecek. Yani gelecek zaman çocuklar. Gelecek zaman. Yaz mevsiminde gidecek çocuklar. Dördüncü soru. İrem, şöyle düzelteyim çocuklar, biraz yamuk oldu sanki. Tamam. İrem spor ayakkabısı alacak. Spor ayakkabısı alacak. Burada işi yapan kelime çocuklar dikkat ederseniz almak. Almaktır. Dolayısıyla eylemimiz almak. Yani alacak. Bu bizim eylemimiz. Peki ne zaman alacak? Yani olay gerçekleşmiş mi çocuklar? Daha gerçekleşmemiş. Geçmiş zaman değil. Şimdi de olmamış. Çünkü şimdiki zaman olması için alıyor olması gerekirdi. O da olmuyor. Dolayısıyla şimdiki zaman ve geçmiş zaman olmadığına göre gelecek zamandır. Zaten dikkat ederseniz alacak diyor. Yani yarın alacak veya birkaç gün sonra alacak şeklinde söylediğiniz zaman doğru oluyor. Beşinci soruya geçiyorum. Kardeşim resim kursuna gitti. Burada hangi sözcük işi yapan kelimedir çocuklar? Yani iş, oluş, hareket bildiren. Gitti, gitmek değil mi çocuklarım? Gitti. Bu bizim eylemimiz. Peki ne zaman gitti? Yani geçmiş zaman mı, şimdiki zaman mı, gelecek zaman mı? Ona bir bakalım. Kardeşim resim kursuna gitti. Ne zaman gitti? Az önce gitti. Dün gitti. Bir ay önce gitti. Yani geçmişte gitti değil mi çocuklar? İş bitmiş. Yani gitti. Dolayısıyla geçmiş zaman. Çocuklar şimdiki zaman olması için gidiyor olması gerekirdi. Gelecek zaman olması için gidecek olması gerekirdi. Gidecek. Ama gitti dediği için gitti, iş bitmiş, geçmiş zaman. Diğer sayfamıza geçiyoruz. Eve dönerken yağmur yağdı. He, yağmur yağdı. İşi yapan kelime, bildiren kelime hangisi? Yağdı, yağmak. Yağdı. Evet. Peki ne zaman yağdı? Eve dönerken, az önce. Yani şimdiki zaman olması için zaten yağıyor olması gerekir. Gelecek zaman olması için yağacak olması gerekir. Ama burada yağdı diyor. Yani yağdı ve iş bitti. Dolayısıyla geçmiş zamandır çocuklar. Yedinci soruda Ali evde yemek yiyor. Yemek yemek değil mi çocuklar? Yiyor. Burada işi yapan sözcük, eylemi bildiren sözcük yiyor. Tamam. Peki ne zaman yiyor? Şimdi yiyor değil mi çocuklar? Dün yiyor veya yarın yiyor değil. Şimdi yiyor. Dolayısıyla şimdiki zaman canlarım. Geçmiş zaman olması için yedi olması gerekirdi. Gelecek zaman olması için yiyecek olması gerekirdi. Ama şimdiki zaman olduğu için yiyor. Şimdi yiyor. 8. sorumuza geçiyoruz. Ayşe kışlık giysilerini katladı. Burada işi yapan sözcük hangisi? Katladı. Değil mi canlarım? Yani katlamak dediğimiz zaman bile aklımıza bir iş geliyor. Onu hayal ettiğiniz zaman elbiseleri katlamak işi aklımıza geliyor. Dolayısıyla eylemimiz katladı canlarım. Peki ne zaman katladı derseniz, yani zamanı sorarsak ne olacak? Ayşe kışlık giysilerini katladı. Şimdiki zaman olması için katlıyor olması lazım. Gelecek zaman olması için katlayacak olması gerekir canlarım. Ama geçmiş zaman olduğu için katladı. Yani katladı ve iş bitti. Dolayısıyla iş bittiği için geçmiş zaman. 9. soruya geçiyorum. Lale'nin odasını dağınık gördüm. İş yapan sözcük hangisi? Gördüm değil mi çocuklar? Görmek. Gördüm. Ha, tamam. Eylemimizi bulduk. Okey. Şimdi ne zaman gördüm? Yani gördüm ve iş bitmiş değil mi çocuklar, dikkat ederseniz? Eğer şimdiki zaman olsaydı görüyorum olurdu. Gelecek zaman olması için göreceğim. Yani göreceğim, daha görmemişim, göreceğim. Ama bu geçmiş zaman olduğu için gördüm. Yani o odayı ben dağınık gördüm ve iş bitti yani. Dolayısıyla geçmiş zamandır canlarım. Son sorumuz. Evde oturmaktan sıkıldı. Evet çocuklar, evde oturmaktan sıkıldı. Hangi sözcüğümüz iş yapıyor? Sıkılmak değil mi çocuklar? Sıkılmak. Sıkıldı. Evet. Peki ne zaman sıkıldı? Yarın sıkıldı olmaz. Yarın sıkılacak olur. Şimdi de olmaz. Şimdi sıkılıyor olur çocuklar. Şimdi sıkılıyor. Ama dün sıkıldı. Az önce sıkıldı. Anlatabiliyor muyum? Yani sıkıldı. Geçmiş zamandır çocuklarım. Yani sıkıldı ve iş bitti. Gerçekleşti yani. Dolayısıyla bu da geçmiş. Tamam, bu sayfanın hepsi geçmiş zaman oldu. Neyse canlarım. Videomuz burada sona eriyor. Hepinizi yanaklarınızdan öpüyorum. Kanala abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.